Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Hoca. Yine emek kokan bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar A Y T tarih denemelerimizin serisini çekmeye devam ediyoruz. İkinci seriye geldik. Şimdi arkadaşlar burada sizden bir şey rica edeceğim. Hani burada kaç tane yaptığınızı yorumlara yazarsanız, hani kaç net yaptığınızı yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Yani en azından hitap ettiğim kitlenin nasıl yaptığını da az çok görmek isterim arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuza bakalım. Diyor ki Anadolu uygarlıklarının uğraş alanlarından hangisi yanlış eşleştirilmiştir? Hititler anal denilen yıllıklar oluşturmuşlar. Evet arkadaşlar, Hititler analları oluşturmuşlardır ve burada Tanrı'ya hesap verdikleri için tarafsız bir şekilde yazmaya başlamışlardır. E şimdi tarafsız bir şekilde yazdıkları için objektif, yani tarafsız tarih yazıcılığın temelini de Anadolu'da kim atmış? Hititler atmış. Bunu bilmemiz lazım. İyonlar dünyada ilk demokrasiyi uyguladılar. Evet, Cumhuriyet'in temelini İyonlarla beraber ne olmuştur arkadaşlar? Atılmıştır. Frigler tarım ve hayvancılığı koruyan kanunlar yapmışlardır. Çünkü niye? Temel geçim kaynağıdır. Ne yapmışlardır arkadaşlar? Öküz öldürene, saban kırana ölüm cezası verdiler mi? Verdiler. Bu da doğru. Lidya para ile ticareti geliştirmişlerdir. Doğrudur arkadaşlar. Kral yolunu kullanarak orada parayı icat etmişlerdir. Yani ne yapmışlardır? Yüklerini daha da hafifletmişlerdir. Bunu da alırız. Romalılar yazıyı bularak tarihi devirleri başlattılar. Hayır diyeceksin. Çünkü yazıyı kim buldu arkadaşlar? Yazıyı Romalılar değil, Sümerliler. Bakın Sümerliler ne yaptılar? Yazıyı buldular. O zaman tarihi devirler kimle başlar? Diyeceğiz ki hocam Sümerlerle başlar. Onun için cevabımız ne oluyor? E seçeneği oluyor. Diğer bir sorumuza bakalım. Diyor ki Bozkır'ın atlı göçebe yaşantısına ve kültürüne sahip Türk boyları için aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Bilgilerden hangisi yanlıştır? Saldırılar karşısında çabuk organize olmuşlardır. Evet arkadaşlar, hem atı çok iyi kullanmaları hem bir araya gelip ne yapabilirler? Çok rahat devlette yıkabilirler, devlette kurabilirler. Eler miyiz? Bunu eleriz arkadaşlar. Bu doğrudur. Ticareti geliştirmek için önlemler alırlar. Bu kalsın. Savaşçı bir toplum yapısına sahipler. E az önce de dedik zaten, hani göçebe bir yaşam tarzı, Bozkır iklimi, o Orta Asya iklimi sen istesen de istemesen de seni ne yapıyor? Savaşçı yapıyor. Her Türk ne doğuyor burada? Asker doğuyor. Atın üzerinde daha iyi manevralar yapabiliyorlar. Hayvan sürülerini otlak bulmak için mücadele halindeler. E şimdi hayvanını otlak bulmasa kendine yiyecek bulamaz. E kendine yiyecek bulamazsa kendi neslini devam ettiremez. Bu da doğrudur. Zor doğa şartlarına karşı dayanıklı da, bu da doğru arkadaşlar. Zor doğa şartlarına karşı dayanıklılık, yani dirençleri ne yapmıştır? Artmıştır. Bakın Bozkır kültürü sana ticari hayatı ne yapmaz? Geliştirmez. Evet, ticareti geliştirmek için bazı önlemler almış olabilirler ama bunu ben neye? Bozkır iklimine, bozkır kültürüne bağlayamam. B seçeneği benim doğru cevabım olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki Osmanlı Devleti ilk dönemlerinde devşirme kökenli askeri sınıf merkezi otoritenin kurulmasında ve güçlenmesinde ön plana çıkması üzerine yöneticilerin bunların gücünü dengelemek için aşağıdaki tedbirlerden hangisine başvurduğu söylenebilir. Ya diyor ben bir yerde devşirme alıyorum. Devşirmeden askerler de oluşturuyorum diyor. E şimdi ben durmadan devşirme alırsam alırsam bir yerden sonra bu devşirmeler çok güçlü olur. Onun için buna karşı bir yerde bir güç dengesi oluşturması lazım arkadaşlar. Yani bunun için Osmanlı Devleti ne yapmıştır diyor. Tımarlı sipahilerin sayısı ve gücünü arttırmıştır. Bu kalsın. Devşirme sistemine bir süre ara verilmiştir. Hayır arkadaşlar, ara verilmemiş. Devam ediyor yine. Türk ve Müslüman kökenliler devşirme, devşirilmeye başlanılmıştır. Bu bir çözüm değildir arkadaşlar. Bu da olmaz. Veraset sisteminde düzenlemeye gidilmiştir. Veraset sistemi ülke yönetme şekliyle ilgilidir. Yani askeri yapıyla da ilgili değildir. Kapıkulu askerleri merkezden uzak yerlere görevlendirilmesi. Bu da olmaz. Kapıkuluysa kapının yanında duracaktır. Bakın arkadaşlar, Anadolu'da devşirmelere yani kapıkulu askerlerine bir alternatif oluşturuyor. Güç dengesi oluşturuyor. O da kim? Tımarlı sipahiler, buradan gelen askerlerdir. Yani A seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Çok güzel bir soruydu. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki coğrafi keşifler Avrupa ülkelerinin önemli miktarda sermaye elde etmesini sağlamıştır. Niye? Ya çünkü adam gitti altın buldu, gümüş buldu, yeni bitkiler buldu, yeni kıtalar buldu, yeni sömürge alanları buldu. Onun için Avrupa ne oldu? Zenginleşmeye başladı mı? Başladı. O zaman diyor ki Avrupa'daki sermaye birikimi hangilerine yol açtığı söylenebilir? Sanayi devrime giden sürecinin başlaması. Evet, ne olacaktır? İnsan karnını doyuracaktır. Karnı doyan insan düşünmeye başlayacaktır. Düşünen insan üretmeye başlayacaktır. Edebiyatta, bilimde, sanatta üretecektir ve bilimde de ürettikten sonra ne yapacaktır? İşte buharlı makineler icat edecektir ve sana neyin kapısını açacaktır? Sanayi devrimin kapısını açacaktır. Yani hepsi birbiriyle zincirin halkaları gibi bağlıdır. Alır mıyım? Gözüm kapalı alırım. Tarım ve toprağın önem kazanması. Bakın arkadaşlar, coğrafi keşiflerle beraber ne yapıldı? Yani yeni kıtalar bulundu mu bulundu. Yani ticaret gelişti mi? Gelişti. Bakın burada ne önem kaybetti? Feodal, feodal yapı önem kaybetti. Kapalı pazar ekonomisi önem kaybetti. Feodal yapı gücünü nereden alıyor? Topraktan alıyor. Tarım topraktan alıyor. Yani e, önem, Kazanmaz, önemli kaybeder. Ha yine tarım, yine e, ne yapılıyor arkadaşlar? Yapılıyor. Yani tamamıyla tarım kalktı diye bir şey yok. Yıl iki bin yirmi halen de tarımla ne yapıyoruz? Uğra- uğraşıyoruz değil mi arkadaşlar? Toplumsal sınıfların ortadan kalkması. Ya diyeceğim ki halen iki bin yirmi halen de toplumsal sınıflanmalar halen de mevcuttur değil mi? Halen de bunu görebiliyoruz. Yani yalnız A bizim doğru cevabımız olacak arkadaşlar. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki Osmanlı Devleti, tamam. Osmanlı Devleti'nin ekonomik durumlardaki bu bozulmanın sebebi aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. on yedinci yüzyıla kadar önemli bir ekonomik zorlukla karşılaşmamış ve gelirler giderleri karşılamıştır. Tamam. on yedinci yüzyıldan itibaren gelirlerin azaldığı, giderlerin arttığı gözlemlenmiştir. Bakın bize hangi yüzyıldan bahsediyor? on yedinci yüzyıldan bahsediyor. Kapıkulu askerlerin sayısının artması. Eğer kapıkulu asker sayısı artarsa ona verdiğin ulufe, yani üç ayda bir maaş da artar mı? Artar. Bakın hem bu artar hem padişah değişikliğinde culus bağışı verdiği için kapıkulu askerlerini de veriyor. Sayısı fazlaysa onlara da vermesi lazım. Bunun da giderleri artar. Bunun da giderleri artar. Eler miyim? Bunu elerim. Bana hangisi olmaz demiş. Savaş ganimetlerinin azalması. Kazanamıyorsam benim gelirlerimin azalması demek değil midir? Bu da gider. Vergi gelirlerinin düşmesi aynısı arkadaşlar, birbirine benziyor. Tımar sisteminin kaldırılması kalsın. Ticaret yollarının yön değiştirmesi. Evet, yön değiştiriyor. Ben Boğazları aldım, Karadeniz'i aldım, Akdeniz'i aldım, baharat yollarını aldım. Tamam dedim, artık İpek yolunun büyük bir kısmını da aldım. Artık dünyadaki ticaret ağı bendedir dedim. Adamlar kalktı coğrafi keşifleri icat, e, buldu. Yani yeni yollar, yeni kıtalar buldu. Yani benim e, bulduğum yollar, aldığım yollar biraz da elimde patladı. Bu da gider mi? Bu da gider. Ama arkadaşlar on yedinci yüzyılda tımar sistemi kaldırılmadı. Dağılma dönemi de ne yapılmıştır? Tımar sistemi kaldırılmıştır. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki, bu da çok güzel bir soru. Çok güzel de bilgi isteyen bir soru. Diyor ki bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı öncesinde Osmanlı Devleti Karadeniz'den gelebilecek Rus tehlikesine karşı İstanbul Boğazı'nı korumak için hazırlık yapmaması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Donanmanın yetersiz olması diyebilirsin hocam, donanması yoktur oraya koymamış diyebilirsin. Bu bir kalsın. Paris Antlaşması'nda Ruslar Karadeniz'de donanma bulundurmaya, bulundurmasının engellenmesi. Hocam bak bu da kulağa hoş geliyor. Bu da olabilir. Bunu da diyebilirsin. Avrupalı devletlerin İstanbul'un işgaline karşı çıkması. Bakın bunun da olma ihtimali var. Osmanlı ordusunun Balkanları korumaya öncelik vermesi, buna elersin. Rusların karadan saldıracağını düşünmesi, bunu da elersin. Gelirse iki taraftan da gelir. Ama arkadaşlar bakın bin sekiz yüz yetmiş yediden bahsediyor. Ben bin sekiz yüz elli altı yılında bir Paris Antlaşması imzaladım. Diyor ki Osmanlı ve Rusya ne yapmayacak? Karadeniz'de donanma bulundurmayacak. Hatta biz burada ne dedik?
Ya İngiltere, Fransa, sen geldin bana bu Kırım Harbi sırasında yardım ettin. Biz Rus'u yendik ama sen kalktın benle Rus'u aynı kefeye koydun. İkimize de yenik devlet muamelesi yaptın. İkimize de dedin ki Karadeniz'e dolan, donanma bulundurmayacak. E biz diyoruz ki zaten Rusya'nın Karadeniz'e donanması yok. O zaman ne yapamaz? Boğazlardan gelemez. B seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Gerçekten de güzel bir soruydu arkadaşlar. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki sanayi devrimi ile birlikte daha fazla makine gücü kullanmaya başlanmış, daha çok ham madde işlenmiş, daha fazla ürün elde edilmiştir. Sanayi devrimiyle ortaya çıkan üretimdeki bu artışın sonuçlarından hangilerinin ortaya çıktığı savunulabilir. Bak seri bir üretim var. Tak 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 ne yapıyorsun? Üretiyorsun. Bu şekilde üretirsen o şekilde de tüketirsin. Yani üretimin artması tüketimin artmasına da neden olur. Büyük sermaye birikimi sağlaması. E sen ne yapıyorsun? Çok üretiyorsun, çok satacaksın, çok para gelecek, sermaye birikecek. Yeni fabrikaların kurulması, bunu da zaten alman, alman gerekir değil mi? Diğer bir soruya bakalım. Diyor ki Mustafa Kemal Harp Okulu'nda okurken Avrupa'ya Avrupa'da yayımlanan basın yayın organlarını takip ederek dünya ve ülke sorunlarıyla yakından ilgilenmiştir. Bak dünya ve ülke sorunlarıyla yakından ilgileniyor ve Avrupa'daki basın yayını da ne yapıyor? Takip ediyor. İleri görüşlere açık, ilerici görüşlere açık olduğu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Ülke sorunlarıyla ilgileniyor, sorunuyla ilgileniyorsa çözümüyle de ilgilenir arkadaşlar. Sorumluluk duygusu taşıdı. Ya şimdi bugün hep her birimiz kalkıp ülkenin durumunu konuşuyorsak ne yapıyoruz? Yani ülkenin menfaati, ülkenin çıkarı için bir şeyler düşünüyoruz. Onun için herkes nasıl bir sorumluluk alıyorsa Mustafa Kemal de ne yapmıştır arkadaşlar? Kendini sorumlu hissetmiştir vatanına karşı. Ulusal egemenliğe inandığı bu kalsın. Ülkenin sorunlarını yakından takip ettiği, zaten B ile D'yi aynı kefeye koyarız. Kültürel birikime sahip olduğu, gazete okuyor, kitap okuyor, basın yayın e, organlarını takip ediyor. Bu da kültürel birikime neden oluyor. Ama arkadaşlar burada işte padişah gidecek, halk kendi kendini yönetecek bir şey diyor mu? Demiyor. Onun için C seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki Erzurum Kongresi'nin toplanmasının amacı arasında aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? İrade-i Milliye Gazetesi'ni çıkarmak, İrade-i Milliye Gazetesi Erzurum'da değil, nerede? Sivas Kongresi'nde çıkarılmıştır. Gitti mi gider. Ermeni devletinin kurulmasını önlemek. Hocam nerede? Erzurum'da. Bak bunlar az önce, daha doğrusu az önce bir video çektik. Ne diyordu Zafer Efendi? Erzurum'u başkent yapacağız diyor. Onun için ne oluyor? İşte Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti bir araya gelerek Er-, Erzurum Kongresi'ni top-, toparlıyor ve Erzurum'da bir Ermeni devletinin kurulmasına karşı toplanmıştır. Alır mıyız? Alırız. Düzenli orduya geçişi sağlamak. Düzenli ordu nereye? Bura nere arkadaşlar? Düzenli ordu ne zaman? İşte Batı cephesinde Gediz taarruzundan sonra ne yapılmıştır? Kurulmuştur. Daha biz örgütlenme dönemindeyiz. B seçeneği bizim doğru cevabımız Olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki milli mücadele yıllarında görülen gelişmeler aşağıdakilerden hangisinin yapılmasını kolaylaştırmıştır? Bakalım, diyor ki kongrede alınan kararların milli iradenin esas alınması. Milli irade yani halkın iradesi. Halkın iradesi ise ne vardır? Seçim vardır. Seçim varsa ne vardır? Oy vardır. Oy varsa halkın kendi kendini yönetmesi vardır. O zaman halk kendi kendini yönetirse Türkiye Büyük Millet Meclisi, bak Millet Meclisi'ni açar mı? Açar. O zaman bakalım, Tevhid-i Tedrisat Kanunu kabul edilmesi eğitim öğretimin birleştirilmesidir. Bu olmaz. Düzenli ordunun kurulması askeriyedir. Ben egemenlikle ilgili bir şey almam lazım. İzmir İktisat Kongresi ekonomiktir. Olmaz. Cumhuriyetin ilanı aradığım cevaptır. Harf inkılabı okuma yazmayı kolaylaştırmaktır. Bu da olmaz. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. İşinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Tarihle kalın.